Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısır tarifini paylaşıyorum. Kısırımızın soğanını kavurmakla başlayalım. İlk olarak tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı dökelim. Ardından bir adet soğanımızı, ince ince doğradığımız soğanımızı yağımızın içine dökelim ve kavuralım pembeleşinceye kadar. Soğanımız kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ve içine baharatlarımızı koyalım. bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı pul biber. Bunları güzelce karıştıralım. Birkaç dakika kavurduktan sonra içine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyerek bir dakika daha kavurmaya devam edelim. Kavurduktan sonra içine üç su bardağı bulgurumuzu ekleyelim. Bulgurumuzu da ekledikten sonra ben birkaç dakika daha bulgurumu kavurdum. Böyle bile tane tane oluyor, görüyorsunuz. Gerçekten harika bir kısır oluyor. Birkaç dakika kavurduktan sonra içine dört su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Şöyle biraz karıştıralım. Ocağımızın altını kapatalım. Tenceremizin de kapağını kapatalım ve on dakika dinlenmeye bırakalım. Kısırımız dinlendi. Birazcık karıştıralım soğuması için. İlk sıcaklığını çıkardıktan sonra içine doğradığımız malzemeleri ekleyelim. Bir tane salata, bir tane domates, yarım demet maydanoz, yarım demet taze soğan, beş altı adet de kıvırcık. İsterseniz içine turşu koyabilirsiniz, mısır koyabilirsiniz. Havuç da güzel yakışıyor. Böyle güzelce bir karıştıralım.
Bir tane limonun suyunu kullandım. Siz e, ekşi seviyorsanız iki adet limon suyu da koyabilirsiniz. Yarım çay bardağına yakın nar ekşisini koyalım. E, içindeki malzemeleri sevdiğiniz şeylere göre arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Ve kısırımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.